Neredesin dayı?
Ne oluyor burada?
Şey Mehmet Emir Bey.
Ne olmuş dayıma?
Çatıdaymış.
Çatı mı? Ne diyorsun sen ya?
Dayı.
Mehmet Emir Bey! Mehmet Emir Bey!
Dayı!
Uzaklaşın oradan!
Dayı! Dayı ne yapıyorsun? İn aşağıya dayı! Dayı! Dayı kendine gel, aşağı gel dayı! Dayı!
Mehmet ne yapıyorsun? Mehmet! Mehmet! Mehmet ne olur in oradan aşağı. Aa!
Dayı!
Aa! Aa! Mehmet! Mehmet!
Dayı!
Mehmet ne olursun in aşağı lütfen.
Sakin ol lütfen, hadi aşağıya gel.
Mehmet'im ne olur kendine gel. Mehmet duyuyor musun beni? Ver elini bana. Gel. Hadi gel. Mehmet!
Dayı hadi gel. Gel dayı.
Mehmet! Mehmet! Ver elini bana. Gel. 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 Gel bir tane.
Sakin ol dayı. Hadi aşağıya gel lütfen.
Gel Mehmet. Helal.
Ne yapıyorsun sen orada? Ne yapıyorsun?
Sen neden ağlıyorsun sen?
Arkadaşlar teşekkürler, siz gidebilirsiniz. Teşekkürler.
Mehmetciğim, Mehmetciğim.
Dayı iyi misin? He?
Ben buraya nasıl geldim?
Boş ver.
Tamam. Tamam bir tane. Tamam. Tamam Mehmetciğim önünü. Tamam bir tanem, kapatalım önünü. Biz hemen şimdi doktora gidiyoruz, öğreneceğiz. Tamam canım. Tamam, üşüteceksin. Tamam. Tamam bak bak.